Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İsminizi öğrenebilir miyim?
Ayfer Ütküner.
Ayfer Hanım, kaç yaşındasınız?
elli sekiz.
Ne rahatsızlığınız vardı?
Önceden kanser vardı. Bağırsaklarım, midem bozuktu.
Peki bu hastalığa bağlı olarak şikayetleriniz nelerdi?
Valla midem, bağırsaklarım ishal olurdu çok. Hala da oluyor arada bir ama o geli geçer.
Peki buraya gelmeden önce bu hastalık için tedavi gördünüz mü? Nerelere gittiniz?
Bütün doktor hastaneleri gezdim.
Hastanede bir fayda göremediniz mi?
Yok. Ben burada faydayı gördüm.
Peki buradaki bitkisel ürünleri ne kadar kullandınız ve ne kullandınız?
O sayamam. Çok kullandım. <laughs>
Mesela bir tanesini söyleyin, en çok fayda gördüğünüz.
Şimdi canceri kullanıyor. Faydasını gördüm kanser için.
Ne kanseriydiniz?
Mide setini kullandım, iyi.
Cancer kullandınız, ne kanseriydiniz?
Göğüs kanseri.
Peki cancer kullandıktan sonra geçti mi? İyileştiniz mi? Faydasını gördünüz mü?
Çok şükür şimdi iyiyim yani.
Şu an bir sıkıntınız yok mu? Peki e, buradan Doktor Ömer Coşkun'a ne söylemek istersiniz?
Ömer Bey Allah razı olsun diyorum, ne diyeyim. Ömer Bey olmasaydı ben belki ayakta da olmazdım. Yani Ömer Bey'den ben fayda görüyorum.